Yaşasın ırkımın Turan ülküsü!
Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde 3 Mayıs Türkçülük Günü kutlandı.
Yaşasın ırkımın Turan ülküsü! Yaşasın ırkımın Turan ülküsü!
Öğleden sonra Abant İzzet Baysal Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu önünde toplanan öğrencilere üniversite öğrencileri de destek verdi. Türk Dünyası Topluluğu tarafından düzenlenen yürüyüşte kız öğrencilerin çoğunlukta olması ise dikkat çekiciydi.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez! Şehitler ölmez, vatan bölünmez!
3 Mayıs Türkçülük Günü nedeniyle düzenlenen yürüyüşe Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Adem Evcil ve yönetimiyle Ülkü Ocakları Başkanı İsmail Akgül ve yönetiminin yanı sıra çok sayıda öğrenci katıldı.
Bozkurtlar burada, çakallar nerede? Bozkurtlar burada, çakallar nerede?
Öğrenciler toplanmaları esnasında başlayan sağanak yağışa rağmen ellerinde dev Türk bayrağı, tarihe damgasını vurmuş Türk kahramanlarının portreleri, Türk devletlerinin bayrakları ve şehit ülkücü Fırat Çakıroğlu'nun fotoğrafıyla yürüyüşe başladı.
Vatan sana canım feda!
Yürüyüş esnasında kampüste PKK istemiyoruz, şehitler ölmez, vatan bölünmez, ne mutlu Türk'üm diyene sloganlarıyla Abant İzzet Baysal Üniversitesi Gölköy kampüsünü inleten öğrenciler rektörlük önünde de bir süre slogan attı.
Hepimiz Kürşat'ız, rektörlüğü basarız. Hepimiz Kürşat'ız, rektörlüğü basarız. Kampüste PKK istemiyoruz. Kampüste PKK istemiyoruz.
Öğrenciler daha sonra sağanak yağış aldırmadan yürüyüşü tamamladı. Yürüyüşün ardından aktivite merkezine gelen öğrenciler aktivite merkezi içinde slogan atmaya devam etti. Burada İstiklal Marşı okunduktan sonra Milliyetçiler adına Furkan Şahin basın açıklaması yaptı. Basın açıklamasının ardından ülkücü yemini edildi.
Tarihin çeşitli dönemlerinde Türkçülüğe ve Türkçülere reva görülen bu hayasız, bu soysuz muamelelerin faillerinin bir tek ortak yanı vardır ki o da Türk düşmanlığıdır. Ol deyince olduran, ol deyince olduran, gönüllerimizi iman nuruyla dolduran, gönüllerimizi iman nuruyla dolduran.
Öğrenciler daha sonra çalınan müzik eşliğinde Türkçülük Günü'nü coşkuyla kutladı.